Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden kıymetli, değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, yine muhteşem ve harika bir dua ile siz değerli kardeşlerimle birlikteyim. Konu başlığımız ise şöyle: Büyük Hacet Duası, bu dua ile dilekler oldu, sıkıntılar bertaraf oldu. Evet arkadaşlar, sıkıntısı olan maddi veya manevi hiç fark etmez, bu dua ile son bulur. Borçlu borcunu öder, hasta şifa bulur, nice hayır kapıları açılır, maddiyat isteyene maddiyat, maneviyat isteyene maneviyat verilir Allah'ın izniyle. Evet, her gün gece yarısı el ayak çekilince arkadaşlar 21 defa anlamını da düşünerek okuyunuz inşallah. Evet, okunuşu ise şöyle: Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma fatiras semavati vel ardı alimel gaybi ve şehadati inni ahadu ileyke bi enne eşhedü en la ilahe illa ente vahdeke la şerike lek ve enne Muhammeden abduke ve rasulike ve inneke tekilni ila nefsi tukarribni mineşşerri ve tubaidni minel hayri ve inni la esigu illa birahmetike fecalli ahden tufinihi yevmel kıyame inneke la tuhliful mi'at. Anlamı ise şöyle sevgili dostlar: Ey semavatı ve yeri yaratan, gayb ve şehadet alemlerini bilen Allah'ım, ey Allah'ım, bu dünya hayatında senden başka bir ilah olmadığına ahd ediyorum. Sen birsin ve ortağın da yoktur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem senin kulun ve Resulündür. Beni hiçbir halde nefsimle baş başa bırakma Allah'ım. Eğer beni nefsime bırakırsan şerre yaklaştırır ve hayırdan uzaklaştırır. Ben hiçbir şeyime güvenmiyorum, ancak senin yüce rahmetine güveniyorum. Seninle ahd ediyorum, şüphesiz ki sen vaadinden dönmezsin. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim gönlünüzdeki hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.